Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sitelerden birisi bugün aktif olmuş yeni bir site. Diğeri ise eski ama az bilindik bir site. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz yüz free spin ya da yüz free bet deneme bonusu veriyor. Free spinleri Pragmatic Play sağlayıcısındaki Gate of Olympus ve Sweet Bonanza oyunundan veriyorlar. Buradan gelen kazançlarla da sadece bu sağlayıcıda, yani Pragmatic Play sağlayıcısının oyunlarını kullanabiliyormuşsunuz. Farklı alanlara girmek yasakmış. Free spin satın alımı da serbestmiş dostlarım. Eğer free bet alırsanız almış olduğunuz free bet'i futbol ve basketbol alanında kullanabiliyormuşsunuz. Eklenen free bet ile minimum iki orandan bahis yapmanız lazımmış. Free bet kazancını da sadece spor alanında kullanabiliyormuşsunuz. Free bet ya da free spin deneme bonusu ile yapmanız gereken iki tane bakiye var dostlarım. Bir tanesi iki bin beş yüz T L yaparsanız iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Diğeri ise beş bin T L yaparsanız beş yüz T L çekebiliyorsunuz. Başta da söylediğim gibi yatırım şartı yok dostlarım. Deneme bonusunu üye olduktan sonra profilinizdeki bonus talep menüsünden talep etmeniz lazım. Free spinleri talep ettikten sonra ek olarak profilinizden kazino free spinleri kısmından aktifte etmeniz gerekiyor. Birinci sitenin adı Undobet. Güncel giriş adresi de yüz on altı. Bu yeni sitemizdi dostlarım. Seriden eski ama az bilindik olduğunu düşündüğüm ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz beş yüz T L deneme bonusu veriyor. Dostlarım, bu sitede sadece kazino bonusu var. Yani bu beş yüz T L'yi farklı alanlarda kullanamıyorsunuz. Sadece slot oynayabiliyorsunuz. Ek olarak bu deneme bonusunu alabilmek için üye olurken kayıt formundan beş yüz T L deneme bonusunu seçmeniz lazım. Eğer seçmezseniz ne yazık ki deneme bonusunu alamayacaksınız. Deneme bonusuyla beş bin T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartı olarak beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş dostlarım. İkinci sitenin çok fazla detayına girmeyeceğim dostlarım. Çünkü eski bir site olduğu için belki bilenleriniz vardır. İkinci sitenin adı Kazi Blue. Güncel giriş adresi de yüz kırk dokuz. altı yüz otuz sekizinci her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.